Kıdem tazminatı. İşçilerin temel haklarını anlattığım videoda sizlerin merak ettiği kıdem tazminatı konusunu derinlemesine ele alacağım. Çoğumuzun duyduğu ama tam olarak ne olduğunu bilmediği, hatta bazen hak ettiğimiz halde alamadığımız bir konu. Biz işçilerin haklarının yenmesini önlemek için gelin kıdem tazminatı konusunu öğrenelim. Hazırsanız başlıyorum. Kıdem tazminatı aslında uzun yıllar boyunca verdiğiniz emeğin karşılığıdır. İşverenle aranızdaki bağın sona ermesi durumunda yasaların size tanıdığı bir haktır. Ama her hak gibi bu hakkında bilinmesi gereken incelikleri vardır. Öncelikle tanım olarak kıdem tazminatı nedir? Bir iş yerinde verdiğiniz emeğin karşılığıdır. İhtiyaçlarınız için elinize geçecek toplu paradır. Nasıl hesaplarım? Kıdem tazminatı son alınan giydirilmiş brüt ücretle çalışılan yılın çarpımı ile ortaya çıkan rakamdır arkadaşlar. Basit bir örnekle bunu detaylandıralım. Örnek olarak asgari ücreti ele alalım. Asgari ücretin brütü bugün 26.605 lira 50 kuruştur. Bir işçi varsayalım, 10 yıl 4 ay 10 gün çalışmış olsun. Ortalama alınan yol ücreti 126 liradır günlük, devletin istisna tutarı diye kabul edilen rakam. 26 gün işe gittiğinizde 3276 TL yol ücreti almanız gerekir. Yemek ücreti, size fabrikada verilen yemek, fabrikaya ya da iş yerine gidip gelirken kullandığınız servis, bunların hepsi bu arada yol ve yemek ücreti olarak geçer arkadaşlar. Ben şu anda tavandan yazdım ama sizin çalıştığınız işletmelerde bu daha düşük olabilir. Bu da bodronuzda belirtilir. Bodronuzda belirtilmiyorsa da çalıştığınız işletmenin yemek şirketine kestiği fatura vardır, bir maliyet gideri vardır. Mutlaka bir avukat aracılığıyla bu talep edilebilir. Bunu ya kim bize bu kadar para veriyor diye düşünmeyin. Kesinlikle bu hakkınız var. Bu giydirilmiş brüt ücrete eklenen bir rakamdır. Biz burada 240 lira ve 126 lirayı devletin belirlediği istisna tutarından, vergi istisna tutarının üst tavanından belirledik. Bir de fazla mesai ekledik. O da günde 1 saat. 21 günde her gün 1 saat ama düzenli bakın. Her gün 1 saat fazla mesai yapıyor. Düzenli olarak yapılan ödemeler fazla mesai de olsa, ikramiye de olsa düzenli olarak yapılıyorsa kıdem tazminatı hesabına dahil edilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunların hepsini eklediğimizde giydirilmiş ücretimiz 40.619 lira 50 kuruş oluyor. 40.619 lira 50 kuruşu 10 yılla çarpıyoruz. 4 ayla çarpıyoruz ve 10 günle çarpıyoruz. Bunu da yaparken nasıl yapıyoruz? 40.619,50 çarpı 10'dan 406.000 lira 10 yıl için. 4 ay içinde yine bu rakamı 12'ye bölüp 4 ile çarpıyoruz. 10 gün içinde bu rakamı 365 güne bölüyoruz ve gün sayısıyla çarpıyoruz. Alınacak kıdem tazminatı toplamı 420.847 lira 69 kuruş olmaktadır. Bunu bütün avukatlar hesaplayabilirler. Bu konuyla ilgili avukatlar, bütün demeyeyim, yani bu konuya ilgilenen bütün avukatlar bu detayları bilirler. Mutlaka siz de bilin. Neden? Çünkü avukata gidip gitmeyeceğinize ihtiyacınız var mı yok mu önce bunu öğrenin. Genelde hesaplama yaparken birçok iş yeri asgari ücretin brütü 26.600 lira, sen de 10 yıl çalıştın, al sana 266.000 lira diyor. Konuyu kapatıyor. Kesinlikle bu böyle değil arkadaşlar. 266.000 lirayla 420.000 lira arasında 160.000 lira gibi çok büyük bir afaki rakam fark var. Lütfen unutmayın. Giydirilmiş brüt ücret denen rakamı bulmadan tazminat ortaya çıkmaz. Şimdi nasıl alırım kısmına geçelim. Nasıl alırım kısmında en az bir yıl çalışmış olmalısınız. Bunu unutmayın. İşçi bakımından haklı fesih olmalı. Haklı fesih konusunda ayrıca ele alacağım. İşveren tarafından haklı neden olmadan işten çıkarılma olmalı. Yani performansınız çok ciddi bir şekilde düşmüştür ve bu ölçeklenebilir olmalıdır bakın. Objektif, ölçeklenebilir, kesinlikle şaibeli olmaması lazım. Böyle bir durumda mutlaka haklı, işveren tarafından haklı bir fesih sayılır. Ama böyle bir şey yoksa kesinlikle tazminatınızı almaya hak kazanırsınız. Emeklilik, askerlik ve kadınlar için evlilik. Yalnız evlilikte dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer evlendikten sonra resmi nikahtan bahsediyoruz bakın. Resmi nikah yaptığınızdan sonra bir yıl içerisinde kıdem tazminatı talebiyle başvuru yapmazsanız kesinlikle bu haktan yararlanamazsınız. Şimdi sık yapılan hataları ele alıyoruz. Arkadaşlar bazen sinirlenip öfkelenip ben işi bırakıyorum deyip çıkıyoruz. İşte istifa dilekçesi imzalıyoruz. Bunlar kesinlikle yapılmamalı. İstifa dilekçesini imzaladıktan sonrası işiniz biraz zorlaşabiliyor. İşe gitmemeyi yapmamalıyız. Habersiz ya da noterden ihtar çekmeden pat diye işi bırakıp ben gitmiyorum dediğinizde bunlar sizi işveren tarafından çıkarılmaya iten durumlar olur. Bu durumda da tazminatınızı kaybedersiniz. Ispatınız olmadan dava açmak. Arkadaşım fazla mesai yaptım ama ispat yok. İşte eksik maaş aldım ama ispat yok. İşveren bana hakaret etti ama ispat yok. Bu durumların hepsi davada sizin aleyhinize olur. İşinizi zora sokar. Bir de unutulmaması gereken şey zaman aşımı süresidir arkadaşlar. 5 yıl zaman aşımı süreniz var. Unutmayın. 5 yıl geçtikten sonra dava açamazsınız. Hiç bütün haklarınızı kaybetmiş olursunuz. O yüzden bir işten ayrılırsanız kıdem tazminatınızla ilgili bir eksiğiniz alacağınız varsa bunu doğru hesaplayın. Burada yorumlarda bana da sorabilirsiniz. Doğru hesaplayın. Daha sonrasında eksik bir şeyiniz kaldığını düşünüyorsanız mutlaka ve mutlaka hiç tereddüt etmeden 5 yılı doldurmadan gidip bir avukat aracılığıyla davanızı açın arkadaşlar. Kıdem tazminatı sizin hakkınız. Lütfen bu hakkı herkesin öğrenebilmesi için videoyu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşın.
Paylaşın ki onlar da öğrensinler, bilinçlensinler. Hiçbir işçinin hakkı, hakkını gasp edecek birinde kalmasın. Haklarınızı öğrenin, öğrenmesini insanların sağlayın. Buna destek olun, koruyun ve kazanın arkadaşlar. Kimsenin hakkınızı gasp etmesine izin vermeyin. Daha fazlası için beni takip etmeye devam edin.